Emekliye ne kadar zam gelecek? Bir kere şunun altını çizelim. Emekliler bizim için çok önemli. İşçiler bizim için çok önemli. Vatandaşın bu yaşadığı bütün zorluklar, ekonomiden sağlık problemleri bizim için çok önemli. Biz T V yüz ekipleri olarak burada sizlerden gelen mesajları, WhatsApp hattımıza gelen ihbarları, hepimiz her birimiz sizlerle e, temas ettiğimizde sizlerin aktarmış olduğu dertleri haber toplantılarında sürekli konuşuyoruz. Ve bunları hem gündeme taşıyoruz hem de bunların üzerinden çağrılarda bulunuyoruz. Emeklinin e, maaş zammı e, Haziran enflasyon o, oranının açıklanacağı tarihle meclisin tarih, e, tatile gireceği tarihin kesişmemesinden dolayı olarak uzun bir süre sonra, yani Eylül'e Ekim'e kalabilecekti, bu görüşülmeyecekti. Biz bu konuda defalarca yayın yaptık, yapmayı da sürdürdük. Müjdeli bir haber geldi. Meclis emeklinin bu meselesi de başta gündem olmak üzere o süreyi uzattı. Şu an tatile girmiyorlar. Zannediyorum ve umut ediyorum ki emeklinin meselesi de çözülecek. En azından emeklimiz hani e, tatmin edici olmasa da üç ay sonra değil hemen zamlarını alabilecek noktada olması, her zaman söylerim, bir sıfırdan büyüktür. Maalesef ama maalesef keşke böyle düşünecek olmasaydık ama bu da artık ne diyelim, hiç olmamasından iyidir diyelim. Bir noktada iyi bir tarafını görmeye çalışalım.